Evet, pek sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Kanalımızda öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bundan sonra sadece bedava asset videoları değil, sektörde oyun geliştirmeyle alakalı yeni teknolojiler, güzel haberler, sizlere söylediğim zaman faydalanabileceğiniz bilgiler gibi konseptleri de ele alacağız. Eğitimleri de birazcık katıl üyelerine özel tarafa çektim. Bilginiz olsun. Bugünkü konumuz aslında çok kıymetli, önemli bir konu. Ben de CodeMonkey'den gördüm aslında. 2024 yılında çıkmış, satmış, fiyatı, follower'ı, class'ı, early access'i, publisher'ı, revenue'su, Steam Link, her şeyi olan bir sistem yayınlanmış. Burada arkadaşlar datalar var. 3'e ayırmışlar. Hobi olanlar, Steam'de 10K'dan az kazananlar, indie olanlar 10.000 ile 50 milyon arası, 2A publisher'larda 50 milyonla 500 milyon arasında para kazanmış hayatı boyunca olarak ayırmışlar. 2024 oyun listesinde en çok parayı kazanmış oyun Space Marine 2 olmuş. 133 milyon dolar mı oluyor bu galiba? 2,5 milyon kopya satmış. 60 dolardan satmış. Early access'i olmamış. Çıkış tarihi bu. Steam follower'ı da bu. Publisher'ı da burada yazıyor. Sağ tarafta yine birkaç tane daha detay var. İşte tagleri falan. Aşağı iniyoruz. Burada mesela solo sayılabilecek kimler var? Manor Lords mesela tek kişi diye lanse edilir her zaman. Projenin başında tek kişi var ama aslında adam orkestraya kadar beraber çalmış söylemiş aslında. Hani öyle çok da indie tek sayılmaz bence. Bir First Descendant oyunu var burada gördüğünüz gibi 114 milyon. Bu oyun ne bilmiyorum bu arada, bir bakmam gerekiyor. Bu ne ya? Co-op bir şey oyun, multiplayer oyunmuş. Zaten bedavaymış oyun. Ama oyun içi satın almalarla bakın, oyun bedava, oyun içi satın almalarla 60 dolarlık oyunla kapışıyor. Dikkat edin. Aşağı iniyorum, mesela Hades 2 var, Grey Zone var, Farming Simulator var, Balatro var mesela. Balatro tek bir kişi tarafından geliştirildi arkadaşlar. Yılın oyunu da seçildi bazı mecralarda. 27 milyon dolar kazanmış. Bitirmiş adam yani. Ki mobilde var. Mobilde inanılmaz şey. Indie yani. Hiçbir şey yok aslında. Yine Chained Together çok küçük bir oyun. 22 milyon kazanmış. TCG Card Shop Simulator yine mesela 20 milyon dolar kazanmış. İnanılmaz rakamlar, 1.7 milyon satmış ve hani girin şeyine bakın. 35 bin pozitif review var mesela. Açıyorsunuz, kart açıyorsunuz aslında. Çok iyi bir pratik. Bu simülasyon oyunlarına güzel bir bakış. Liars Bars Türk oyunu mesela. 17 milyon lira kazanmışlar. Milyon dolar pardon. Ellerine sağlık. 6 dolardan satmalarına rağmen 3 milyon kopya satmışlar gördüğünüz gibi. No Rest for Wicked biraz daha şey bir oyundu. Büyük bir oyundu hatırladığım kadarıyla. Aynen.
Bu oyunu bekliyordu insanlar. Bayağı memnundu. Aşağı iniyorum. Mesela burada arkadaşlar birkaç tane şey görebilirsiniz. Şu oyun özellikle NFC, NSNF, işte Not Safe for Work diye geçen oyunlar. Bunlar nelerdir? İşte toplumda telefonda bilgisayarını açamayacağın şeyler. Aşırı cinsellik, aşırı şiddet falan gibi şeyler. Burada tabii aşırı cinsellik üzerinden çok bir oyunda olmamasına rağmen 575 bin kopya satmış. Ücretsizmiş. 15 milyon dolar kazanmışlar. Bu ne demek? İçinde acayip bir şeyler var. Aşağı iniyorum, mesela burada Dead Island 2 10 yıldır geliştiriliyor mesela. Content Warning indie bir oyun. 2A oyunmuş, öyle geçiyormuş. 11 milyon dolar kazanmışlar. Aşağı iniyorum, yine burada farklı oyunları, şeylere bakabilirsiniz. Mesela Animal World Well, hayvan kuyusu. Dunkey'nin oyunuydu. Video Game Dunkey tarafından fonlanan bir oyundu. Tek bir kişi yapıyor bunda. Müziğini, her şeyini. Kodlamasını da kendi yapıyor. Hatta oyun 800 kilobayt mıydı? 1 megabayt mıydı? Öyle bir şey. 400 bin kopya satmış. Burada daha ilginç datalara geçeceksek aşağıda tipine göre oyunlar ve ortalama kazançlar var. Mesela 2A oyunların ortalama kazancı 462 milyon. Indie olanların 20 bin, 20 bin dolar. Hobi olanların 1300 dolar. Kendi kendine oyun yayınlayan insanların 3200 dolar. Publisher game'ler 16.000, free game'ler 26.000 kazanmış. Burada tabi oyunların sayısını da görebiliyorsunuz. Ve 1 milyon dolara aşanları da görebiliyorsunuz. Mesela hobi olarak ilgilenenler sıfır tabii ki. Aşağı iniyorum. Burası çok güzel bir data. Oyun geliştirecekseniz ve mesela hangi tarafta daha iyi bir biraz daha ekonomik açıdan bakıyorsanız çok güzel datalar var aslında. Ben Excel uzmanı değilim. Bunu siz ayırabiliyorsunuz bu arada. Bunu sadece görüntüleyebiliyorsun, değiştiremiyorsun. Nasıl işte kendi kopya aldıktan sonra sıralamasını falan yaparsınız. Galiba şuna basınca falan oluyor ama ben bilmediğimden ellemek istemiyorum. Burada oyun türlerine göre çıkmış oyunlar ve burada şey datası da var mesela. O oyunların ne kadar, ne denir? Hacim kapladığı da var. Aynı zamanda revenue'su da var. Ortalama revenue'su da var. İşte hobbies, indie, free to play olarak yayınlanma biçimleri, ortalama kazançlar, gördüğünüz gibi birçok data var burada arkadaşlar. Burada da tag'e göre bir ne durumu varmış? Tag'e göre arama durumunda da bunlar biraz öne çıkmış. Mesela buradaki oyunların hepsi birazcık sükse yapmış oyunlar. Asıl data bence burası ilgilenmeniz gereken. Atıyorum mesela Hack and Slash 247 oyun çıkmış sadece. Toplamın %4'ünü kaplıyor. Mesela free to play oyunlar %2 diyor. Survival %10. Third person shooter mesela çok az çıkmış. 138 tane sadece. Eğer iyi bir fikriniz varsa third person shooter'da third person shooter adamları kapatabilirsiniz. MMORPG 43 çıkmış. Sakın öyle bir şey yapmayın.
Looter Shooter'lar 58, %1. Aslında az bir rakam. Warhammer 40K bir artık janra olduğu için 3 oyun var orada. Tabi burada hakkını satın almanız gerekiyor. Bunu yapamazsınız. Çıplaklıkta bayağı oyun var mesela gördüyseniz. Burada ortalama kazançları da var. Oradan oranlayabilirsiniz. MOBA oyun çok az çıkmış. 4x oyun. Bunlar zaten yapılmaz. Kart oyunu 258 tane çıkmış. Beklenen daha fazla. Extraction Shooter'lar çok az var. Bu Extraction Shooter dediğim muhtemelen şey tarzı. Oyun tipini unuttum. Turn based şey yapıyorsun ya. O tarz bir oyun tipi var. Komedi oyunu bayağı çıkmış mesela. Hani buradan bu dataları inceleyip Shopkeeper oyunu mesela 7 tane. Belki Shopkeeper üzerine bir şey koyabilirsiniz. Burada yine biraz daha ara dallarda var. Parodi oyunlar var. Müzik üzerine, sniper üzerine mesela. Sniper az bir oyun türü. Aşağı iniyorum. Offroad çok az oyun var mesela. Baseball oyunu çok az. İşte burada tenis oyunu çok az. Bilmiyorum. Belki yaratıcı olursanız bir kitlesi vardır bunun da. VR 182 54 bin dolarlık bir hacmi var. Ortalama kazancı zaten buradan bakabilirsiniz. 5000 dolarlık bir kazancı var. Mesela araba oyunları 6000. Turn based oyunların mesela kazancının çok fazla olduğunu görüyorum ben turn based oyunlarda yanılmıyorsam. Bakın %1 kaplamış. 83 bin revenue yapmış. Ortalama 35 bin dolar kazanmış. Demek ki turn based oyunlar oyuncusu oynamayı seviyor. Biraz daha niş bir janr olduğu için alıyor. Bu şekilde arkadaşlar bilgilenebilirsiniz. Bence çok kıymetli bir data. Bayağı şeyleri falan da var. Yanında store şeyleri de var. Aşağı indikçe bu arada çıkıyor da. Ne kadar kazandıklarını da bu şekilde görebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bu tür içeriklerin gelmesini de istiyorsanız da yorumlarda belirtin. Böyle güzel oluyormuş diye. Bay bay.